Anne. Ya benim karnım çok acıktı. Yemek ne zaman hazır olur?
Birazdan olacak kızım.
Ama anne yaprak sarması bilmiyorum ben.
Bana ne? Öğrenseydin. Yaprak sarma istiyor benim canım. Bu sopa ne böyle?
Ya anne anne bırak, bırak onu bırak onu.
Ay yazık canım benim. Günah bu çocukcağıza.
Ha sen. İş komşuları çağır da yemeğe gelsinler, ayıp olur, anlatabiliyor muyum yani? Git haber ver, kaç. Kalk, kalk hadi.
Aa, çok güzel bir fikir hayatım.
Hmm. Senin için bir sakıncası yoktur inşallah Valide Hanım.
Yok canım. Niye olsun?
Ay, ay, ama anne o sopa çok değerli.
Bana ne? Ben daha değerliyim. Neslim tükeniyor benim oğlum. Bu mu o değerli sopa ha? Bu mu?
Anne, anne, anne sakın kırma.
Bu mu?
Ben onu ta Londra'da yaptırdım annem, yapma.
Ha, ta Londra'ya kadar sopa yaptırmaya gittin. Ama Bakırköy'e uğrayıp beni ziyaret etmedin. Öyle mi Genco ha?
Anne ya!
Öyle mi Genco, öyle mi? Bana bak.
Yapma, yapma. Ne?
Bu ne bu ha?
Ay!
Sen böyle mi spor yapıyorsun oğlum?
Aa!
Şu haline bak. Kazık kadar adam oldun. Bir oyuncak sopa yüzünden böcek gibi ağlıyorsun hala oğlum.
Anne ne olur bak tamam bana vur, bana vurma, onlara vurma.
Çok haklısın. Vakti zamanında ben sana vurabilseydim belki de bu hale gelmezdin oğlum.
Sakın onu aklından çıkar bir kere anne.
Hangi akıl? Hangi akıl? Eğer bende akıl olsa sen beni tımarhaneye kapatır mıydın ha? Kapatır mıydın?
Anne ne, ne diyorsun? Seni o tımarhaneyi ben kapatmadım ki, biliyorsun doktorlar kapattı.
Ha, hiç merak etme. Onlarla da kozumu paylaşacağım ben yakında. Tabii. Evet. Bana bak. Eğer hastaneden geldilerse sakın burada olduğumu söyleme. Seni golf sopası manyağı yaparım ha, ona göre.
Tamam söylemeyeceğim.
Hadi, hadi.
Sakin ol, sakin ol. Ha. Ha.
Merhaba.
Merhaba, merhaba. Gel kızım, gel, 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 gel. <laughs> Canım hoş geldin. Hoş geldin, bak kim gelmiş. İyi ki geldin, zamanlaman harika biliyor musun? Lütfen yanımda kal. <laughs> Ne bileyim ben yapan.
Bir şey yapmaz değil mi?
Sen miydin yavrucuğum? Buyur gel gel geç içeri. Biz de Amerikan golfü oynuyorduk genç abinle ya.
Yok, ben girmeyeyim. Şey, bizimkiler sizi yemeğe çağırdı da ben onu söylemeye gelmiştim.
Yemek mi? <laughs> Yaprak sarması da var mı?
Vardı, var, var, vardı, var.
Var var.
Ha varmış. <laughs>
Öncelikle bu nazik davetiniz için size çok teşekkür etmek istiyorum. Beni gerçekten çok bahtiyar ettiniz. <laughs>
Hoş geldiniz, sefa geldiniz, rica ederim.
Ben sana demedim hanım kızım. Ben Aslan Beyciğimle konuşuyorum. <laughs>
Birazdan kan gövdeyi götürecek vallahi. Ben gidiyorum. Ben kalıyorum.
Gerçekten tekrar teşekkür etmek istiyorum Aslan Bey oğlum. Keşke benim oğlum da sizin gibi böyle nazik, müşfik ve kenter biri olabilseydi. <laughs>
Öyle demeyin Feriye teyzeciğim. Yani Genco Bey'in de kendine göre marifetleri var yani.
Onun tek marifeti bana eziyet etmektir. Sahibi de haytalık, avarelik, zibidilik ve miskinlik var. Miras yediriyi saymıyorum bile. <laughs>
Anne, anne.
E, yaprak sarması alır mısınız?
Yaprak sarma ha? Kim sardı bunları?
Annemin marifetidir, buyurun.
Ha, bakayım, bakayım ellerin temiz mi senin?
Anne ne yapıyorsun?
Oğlum test yapıyorum. Bakalım büyüklerine karşı saygı ve sabır gösterebiliyor mu, değil mi ya?
Buyurun. Ellerim çok temizdir. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz dolmaları.
Eyvah! Gerzek çıktı bu. Ben şaka yaptım, ciddiye aldı. <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu.
Allah'ım bana bu günleri gösterdiğin için sana sonsuz teşekkürler.
Abarttın ama sen de anne.
Üzülme gencocuğum. Ben severim böyle yaşlı, huysuz, aksi, manyak kadınları.
Gence bağırıyor mu bana? <laughs>
Ee, ama Asoş.
Sen de yemeğini ye. Önüne dön. Bana bak. Öyle için için sevinip durma. Bu evde bir tane kaynana var. O da benim.
Tabak takım, tabak takım.
Yut.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.